Ne yapıyorsunuz lan? Lan bela gitti be.
Hadi kısa bir mola.
Bak mesela öldü. Bela geldi.
Helal ya.
Gerçekten muhteşem.
Eyvallah. Merhaba arkadaşlar. Bugün Bronze'da sadece Chamber'ın skill'leriyle oynayacağız. Herkes bronz ya da demir, en fazla silver var. Şimdi buradan hemen Q'leri çekek başlayalım.
O Vandal'ı almasınlar aga.
Elveda.
Tamam.
Chamber helalsin. Bir daha var orada.
Bir düşman kaldı.
Tamam.
Helal.
Tamam.
Chamber ne yaptın ya?
Özür dilemek isterdim ama maalesef can.
Eyvallah. Bu silahı da alın da hayrına veririz.
Vandal al, vandal, vandal al. Ha, tamam.
Al. Bu ne yapıyor lan? Tamam.
Keyifli oluyor.
Mid 2, mid 2.
Oraya smoke atmasaydın iyiydi ya.
Dikkat edin.
Mid 2 ise mid'e gelelim.
İşi bitti.
Tamam.
Helal.
Tamam.
Helal.
Etti 3.
Bela gelir mi abi?
B'ye dönüyorum aga.
Bir düşman kaldı.
Tamam.
Bela atıyor, bela bela.
Bela geldi.
Helal ya.
Gerçekten muhteşem.
Eyvallah. Tamam. O ne lan?
Helal ya.
Sırıldım. Siz kursanız oğlum, ben buradan bakarım. Siz kurun. Tamam.
Helal.
Bir düşman kaldı.
Tamam.
Abi.
Etti 3.
Diğeri nerede? <laughs>
Mid'den gelecekler muhtemelen. Reyna burada.
Ah be. Biraz heyecan yaptık ya. Bu adam buradan çıkacak. Ben bunun yakına gidersem muhtemelen ölürüm. Çünkü zaten 3 tane mermi var.
Bir düşman kaldı.
Neyse ölmedik abi.
Ultim hazır.
O da oradaydı. 3 tane vurdum ben ona. Helal.
O arka bende kanka, sen sayda koş.
Ya abi.
Spike A'da düştü. Bir düşman kaldı.
Vallahi seni koruyamadık kardeşim ya.
Beşli bela.
Oğlum ben mermi almayı unutmuşum. Neyse mermiye gerek yok.
A geldi.
Eğer Chamber'sınız buradan piklemek çok iyi oluyor.
Işınlayıcı hazır.
Da adam gelirse daha iyi oluyor tabii.
Bonjour.
Bak bak.
Işınlayıcı hazır.
Tamam. Da biraz zor oldu ya. Tamam değil bu.
Can az ya.
Kalan son oyuncu.
Lan.
Bir düşman kaldı.
Bir düşman kaldı da.
Az.
Benim de bir canım.
Hemen sağda olabilir aga.
Ah be.
Oğlum bu nasıl bir canı kaldı lan? 78 vurdum. Yanlışlıkla klasikle vurdum da ölmedi en azından. Ben yine şuraya çıkayım. Bak mesela öldü. Oradan bu yüzden böyle pikleyebiliyoruz.
Abi.
Ayakta kalan son oyuncu.
Abi tam imleci kafasına getiriyorum, ölüyorum. Sağlık olsun kardeşim.
Ne oldu bize?
Nasıl böyle öldü? <laughs> Haha, körken vurdum adamı.
Işınlayıcı hazır.
Ayakta kalan son oyuncu. Spike A'da düştü.
Lan Jet 148 yemiş çok saçma bir şekilde. Canı 2 ama
Korktum. Ölebilirim.
Bir düşman kaldı.
benim Kürdistan oldu.
Tamam.
Tek tabanca.
Tamam.
Helal.
Başka bir şey?
Oğlum ben bu Q'yu kullanıyorum abi. Bu Q kullanılıyor. Ne yapıyorsunuz lan?
Gel lan gel.
Bir düşman kaldı.
O da orada.
Etti 3.
Lan bela gitti be.
Hadi kısa bir mola. Hediye.
Sağda.
Sağ tarafta kanka.
Tamam.
Helal ya.
Işınlayıcı hazır.
Her öldürüşe tamam diyorum ya.
Adam şeytan yürüyemiyor. Özür dilerim tam.
Savunucular kazandı.
Yarayacağını mı sandılar?
Gayet güzel maçtı. Eğer videoyu beğendiyseniz like atmayı, kanalı beğendiyseniz abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.